Küresel ısınmanın etkileri ve mevsim normali yağmur ve kar yağışının olmaması nedeniyle yaşanan kuraklık sonucu Berdan Barajı'nın suları çekildi. Büyükşehir Belediyesi ve MESKİ ekipleri Tarsus ilçesinin içme suyu ihtiyacının karşılandığı Berdan Barajı'nda suların çekilmesiyle ortaya çıkan çöpleri temizlemek için çalışma başlattı.
Berdan Barajı'nda bulunmaktayız. Berdan Barajı'nın önemini anlatmak gerekirse Tarsus ve Mersin merkez olmak üzere vatandaşlarımızın suyunu te buradan temin ediyoruz. Kuraklık nedeniyle şu anda e, içme su havzamızın debisinin düşmesinden dolayı e, ortaya çıkan evsel atıkları e, MESKİ ve Büyükşehir personelimizle birlikte toparlamaya giriyoruz. Gördüğünüz üzere genellikle katı atık, evsel atık olmak üzere minimum malzemeler var. Bunların tabii ki e, çevreye duyarlılığımız ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çevreye duyduğu saygıdan dolayı e, toplatma talimatını verdi. Biz de arkadaşlarımızla ve personellerimizle birlikte şu anda Berdan Barajı'nın temizliğini çalış, temizlik çalışmasını yapmaktayız. Mersin halkının da tabii ki bu konuya daha duyarlı davranacağını umut ediyorum. Ee, insanlarımızın daha sağlıklı, daha temiz suyu içmesi için e, havzamızın temizliğini yürütmekteyiz.